Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, İstanbul Karaköy'de bulunan e, Yeraltı Camii'nde e, bulunuyorum. Sizlere de buradan e, en azından e, biraz faydalı olabileceğini, biraz değil çok faydalı olabileceğini düşündüğüm bazı şeyler aktarmış olayım. E, burada Amr bin e, El-As radıyallahu anh, Vehb bin Hüşeyre radıyallahu anh ve Süfyan bin Uyeyne rahmetullahi aleyh tabiinden, e, yani bunların e, kabirlerinin bulunduğu bir cami. E, Haliç'e e, Bizanslıların girişi önlemek için Galata Sirkeci arasında çekilen zincirin bir ucunun bağlandığı bir kulenin bulunduğu alt taraftaki cephanelik burası. Daha sonra Osmanlı döneminde burası e, ne yapılıyor? E, hazırlanarak ibadete hazır hale getiriliyor. İstanbul'da olup da buraya gelmemek ya da İstanbul'a gelip de burayı görmemek büyük kayıp olur diye düşünüyorum. Sizlere e, burayı e, görüntüleyeyim istedim. Yani e, yer altında bir yer burası. Buranın e, maneviyatı çok başka. Geldiğiniz zaman zaten görürsünüz. Amin. Muhammed ve Nebina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aleyhissalatü vesselama ait olan e, kutsal emanetler. Buradaki Peygamberimizin sakalı şerif, buradaki teyemmüm abdest için Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam kullandığı taş. Burada Peygamber aleyhissalatü vesselamın kılıcı. Andolsun ki sizleri biraz korku, biraz açlık, biraz maldan, candan, hasılattan eksik, eksiklikle imtihan edeceğiz. Müjdele o sabırlılar ki Bir musibet geldiği vakit inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Yani biz Allah Celle Celaluhu'nun kullarıyız. Nihayet ona döneceğiz derler. İşte onlar Rablerinden salavat-ı rahmet. Onlara ve işte hidayet erenler onlar. Allah Celle Celaluhu salavatı bütün günahların mağfiretidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, sizden biriniz her şeyde inna lillahi ve inna ileyhi raciun desin. Hatta nalının tasması, ayakkabısının bağı kopsa da zira o musibettir. Bir adam musibet anında inna lillahi ve inna ileyhi raciun derse Allah Celle Celaluhu o musibeti onun hakkında hayırlı kılar ve onun yerine de onun razı ve memnun olacağı bir şeyle doldurur. Ve Allah Celle Celaluhu buyuruyor, sabahleyin akşamleyin uyurken on defa la havle ve la kuvvete illa billah, kuvvet ve kudret ancak Allah'ındır Celle Celaluhu diyen ümmetine haber ver ki uykuları sırasında dünya belaları, geceleyin şeytanın hileleri, sabahleyin gazabım onlardan kaldırılır. Ramuz el Hadis beş yüz on dört Taksim üç. Arkamızı dönmeden mübareğe şöyle geçelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yayının bir resmi var. Şu an görüntüsünü alayım. Burayı da okursunuz. Durdurarak okuyabilirsiniz. Şöyle aşağı doğru da devam ettim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayak izi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nali saadeti. Burada da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Gasl-i Nebevi suyu. Rabbim bizleri de şefaatine nail eylesin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabir toprağı. Yani burayı gelip görmeniz ya, hakikaten faydanıza diyeyim, faydamıza diyeyim. Buraya geldiğinizde eğer benim vesilemle de geldiyseniz e, bizi de dualarınıza katarsanız memnun oluruz. Kıbleyi gösteren oklar var burada. Ona mutlaka dikkat edin. Umarım sesim iyi çıkmıştır. Gayet sessiz olmaya çalışıyorum.
Çok eski bir ee, açabileceğim bir şeyi. Evet, açabildim. Çok eski arkadaşlar, bu Osmanlı'dan kaldığına e, hiç şüphem yok. Evet, imam burada kıldırıyor. Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'e buradaki mübarek yatan zatlar hürmetine de Rabbim ümmeti Muhammed'e esenlikler, birlik, dirlik nasip eylesin. Amin. Sizler de bizlere lütfen dua edin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Umarım her şey e, güzel bir şekilde gönlünüzce olur. Caminin çıkışında da nasıl bir şey e, sizleri bekliyor. Şöyle görün. Cami Yeraltı Camii Hicri miladi bin yüz altmış altı bin yüz altmış dokuz yıllar arasında Hicri, miladi bin yedi yüz elli üç bin yedi yüz elli altı arası yapılmış. Ve çıktıktan hemen sonra şöyle bir manzara ile karşılaşıyorsunuz. Evet, manzara da böyle. Yürüme mesafesi burası. Deniz, Ayasofya. Şu karşıda görünen Ayasofya.
Abi çocuklar işlerini yüzelim. Yüzmeyi biliyor musun?
<laughs> Yüzmeyi biliyorum abi.
Biliyor musun?
Neyle yüzeceğiz? Şort yok bir şey.
E biz o zaman senden bir Maltepe Dragos'ta bir yüzelim ya, bir pazarda yüzme şeyi yapalım sabah.
İnşallah, inşallah.
O böyle uykusu uykum yani uykum aldı yüzelim.
İnşallah. Evet, sizi karşılayan görüntü bu arkadaşlar. Bu arada ee, Necmettin Bey'e bir iki soru yöneltmiş olayım. Böyle. Necmettin Bey, selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Az önce ziyaret etmiş olduğumuz camiden almış olduğunuz hissiyat, o maneviyatı hissedebildiniz mi? Duygularınızı sıcağı sıcağına bizimle bir paylaşır mısınız?
Allah razı olsun. Amin kardeşim.
Tabii inşallah sizin de demin buyurduğunuz gibi Allah alem bu zatlar.
Bir tık sesli konuşabilirsek belki duyulamayabilir.
İnşallah siz de biraz önce videolarda hep söylediniz. İnşallah tabii görülmesi gereken bir mabet. İstanbul zaten başlı başına bir tarih. Ecdadın bize bırakmış olduğu miraslara sahip çıkmamız gerekiyor. Ve e, zannımızca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i görmüş. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve sellem. Mübarekleri geldik, ziyaret ettik. İnşallah Allahü Teala onların nezdinde, Efendimiz Muhammed Mustafa'nın nezdinde bizlerin de günahlarını bağışlasın inşallah.
Aleyhisselatü vesselam. Amin.
Allah tekrar hayırlı mübareklerin ziyaretlerini bizlere nasip eylesin, sizlere nasip eylesin.
Amin. Amin.
Gününüz mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz.
Amin. Var olasın abi. Ben de sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kıymetli arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.